Kema kâle sallallahu teala aleyhi ve sellem. Efendimiz ne buyurmuştu? Daha bu olmadan, bak hadislerin de mugayyebattan haber verdiğini. Şimdi bak bu kadar ayet okuduk şimdi. Hiç hadis yok zannetme. Allah Teala ne kayıplar bildirdi Efendimiz'e. Ayetler azdır. Çünkü Kur'an-ı Kerim'in ayetleri belli. Yani sayfası, ayetleri belli, konuları belli. Ee, tabii hepsini şu anda okumuş değiliz ama hadis-i şeriflerde daha çok geliyor doğal olarak. Çünkü yüz binlerce hadis-i şerif var, bir milyon hadis-i şerif var. O hadis-i şerifler, ayette hadis birbirinden ayrılmaz ki. Çünkü kaynağı vahiydir. Vahiy olmasaydı Efendimizin bu buyurduğunda da e, sen bu ayet okumadın, bunu hadis söyledin, bu belki çıkmayabilir. Öyle bir şey mi dedi sahabe? Hepsi çıktı. Şu anda hadislerin hepsi çıktı. Ne buyurdu? Züviyet dürüldü. Liye bana el arzu. Bütün küre arz dürüldü demek, böyle toplandı, sofra gibi önüme getirildi. Hani böyle kilimi milimi toplarsın da böyle şey yaparsın ya. Fe üritü, ben gösterildim. Yani bana gösterildi. Meşarikaha, doğuları gösterildi ve megariba, batıları gösterildi. Yani ben diyor Yemen'e gitmedim, bütün Yemen'in beldelerini. Fas'a gitmedim, Fas'ın bütün beldelerini. Efendim doğuya gitmedim, Doğu Türkistan'ından, Çin'inden, Özbekistan'dan, Maveran'dan, her yer bana gösterildi. Bana dünyada gösterilmeyen yer yok. Hepsi önüme getirildi. Hepsini seyrettim. Mesela Semerkant'ı bir anlatıyor, hadis-i şerifler var. Senetli, isnatlı Ömer Nesefi Hazretleri Semerkant'lı ya. Semerkant hakkında onun kitabında ne hadisler var? Ağaçlarını, nehirlerini, faziletle neler söylüyor Semerkant hakkında. Hadis-i şerif var yani. Her yeri gördüm. Ve seyebluğu, yakında ulaşacak. Bak yakında, bak yakında. Yakında ne mi? Yakında nasıl olur ya? Medine dönemi belli arkadaş. Söylenilen yerler üç bin, beş bin kilometre ilerler. Ki şu anda uçakla beş saatte gidilemiyor. Ki daha da ucra köşeleri var, daha da uzun. Yakında diyor, bak yirmi beş sene içinde oldu. Ulaşacak mülkü ümmet. Ümmetimin mülkü, saltanatı ve hükümranlığı. Ma o yerlere ki züviye dürülüp gösterildi bana minha. Meşriklerden, mağriplerden, doğulardan, batılardan hangileri önüme sofra gibi dürüldü getirildi ya, böyle elimle değer gibi tuttuğum yere değiyorum. Oralara ümmetimin mülkü yakında ulaşacak. Ya böyle bir şey olur mu kardeşim? Bu sahabe-i kiram bunları görünce imanları arttı kardeşim. Böyle bir şeyler olmasaydı sahabe, tabi'in, tebe-i tabi'in ne olurdu? Hadisi herkes duymuş, rivayet etmiş. Bir acaba girerdi. En azından bir şüphe girerdi. Hepsi tak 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 tak. Mesela İstanbul gecikti. İşte İstanbul gecikti. Hemen şüphelenmek mi lazım? Ne bunu söyle? E, Letüfteannel Kustantiniyye diyor. İstanbul mutlaka fetholunacak. Peki ta sahabe döneminde Ebu Eyyub el Ansari geldi mi? İstanbul'u fethetmek için.
Geldi. O zaman e, Hazreti e, Muaviye dönemidir radıyallahu anh. Yani Emevi devleti kurulmuştu. Emevi devletinde geldi. Peki sahabe geldi. İbn Abbaslar geldi, Hasan Hüseyin'e. Dolu sahabe geldi İstanbul'a. Ebu Şeybe de burada şehit oldu mesela. Tabi'in zaten çok. Çünkü binlerce insan sahabeyi, diyelim ki orduda bir tane sahabi var. E, orduda on bin kişi var. on bin kişi onu görünce on bini de tabi'in oluyor. Yani dolayısıyla Ebu Ayyub el-Ensari ile gelen ordunun tamamı tabi'in. Kesinlikle tabi'in. Orada dolu sahabe vardı. Onları gördükleri için genç nesil geldiyse de hepsi tabi'in oldu. Binlerce de şehit oldu surun dibinde. üç bin falan şehit var. Tabii şu an kabirleri belli olmayan. Dolayısıyla İstanbul'un fethi gecikti. Kaçıncı yılını kutladık? beş yüz yetmiş küsur mu oldu? İstanbul'un ya bu fethi. Tabii o da miladi hesapla bakıyorlar. Oradan da oynar tabii de. Efendim Hicri'de beş yüz yetmiş bir miydi? Neydi bu sene, geçen sene? İstanbul'un kutlamaları. Peki diyelim Hicri'den de alsın. Orada yüz senede e, üç alsa oradan da bir on on bir sene alır. on bir on iki de oradan alır falan. Ee, İstanbul yani ne olmuş oluyor? Ee, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in buyurduğundan kaçıncı yılıymış? Yani
yetmiş iki olacak. yetmiş bir dediğimiz
e, tam yetmiş beş yetmiş bir. on iki oradan on iki on üçte şeyden alır. Hicri'dir esas hesap. Oradan da alsa bilmem ne. Olsun beş yüz seksen üç seksen dört sene falan olmuş. Çık onu şeyden hemen bin dört yüz. E tabi Efendimizin bunu ne zaman buyurduğuna bağlı Letüftane'yi de. Ortalama hicreti baz alalım. İşte bin dört yüz kırk beş diyelim, hesap edelim. E, yirmi üç senenin ortasını bile baz alsak.
sekiz yüz altmış bir.
Kaç?
sekiz yüz altmış bir.
sekiz yüz? sekiz yüz altmış. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in buyurduğu e, Hayber fethi bir sene sonra oldu. Mekke fethi iki sene sonra oldu. Ondan sonra insanların İslam'a girmesine iki üç sene sonra oldu. E benim ümmetimin mülkü doğulara batılara ulaşacak. yirmi beş sene sonra Hazreti Osman'ın döneminin bitmesine yirmi beş sene sonra dünyanın doğularına batılarına İslam gitti. Hem de mülkiyet olarak şey ettiler, devlet kurdular. Oldu. Ama İstanbul mutlaka fetholacaktır buyurdu. Hemen şüphe etmemek lazım. Ebu Ayyub el-Ansari geldi, vefat etti. Ee, diğer sahabe geri döndü. Hepsi vefat etmedi. İbn Abbas, İbn Ömer vefat etmedi o İstanbul'da. Geri döndüler. Daha ne kadar da yaşadı. Ya İstanbul fethedilemedi görüyor musun diye.
Şüphe mi ettiler haşa? Ne dediler? Muhbir-i Sadık aleyhissalatü vesselam ne buyurduysa haktır. Bize vakit vermedi ki. Ondan sonra kaç sefer onlarca ordu çıktı geldi. Hazreti Fatih'e kadar. Değil mi? sekiz yüz küsur sene. Sonra İstanbul'da fethedildi mi? O da edildi. Onun için Yaşar Nuri hiç hadislere inanmıyordu. Ayetlere de inanmıyordu da. Ama ne dedi? Kardeşim dedi, şimdi dedi hadislere de konuşuyorsunuz ama dedi, konuşuyoruz ama dedi. İstanbul'da fetholacak dedi. Şimdi de fetholdu dedi. Ne yapacağız şimdi dedi. Yani sekiz yüz küsur sene sonra da olsa o ok yayından çıktı. Hedefe mutlaka isabet edecektir. Bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beyanıdır. Bu hadisler vahiydir. Allah kelamıdır hadisler. Ki Ahmed İbn Hanbel'in Müsned'inde var. Buhari'nin Tarihi Kebir'inde var. Letüftehane hadisi mesela. Onun için işte bu bütün bu anlattığımız, anlattıklarımız daha çok misaller verecek.